Beni çekiyor mu lan?
Bilmiyorum ki kimi çekiyor.
Evet arkadaşlar.
Sizi gösteriyor.
Abibukaçbasıyor kanalına abone olmayı unutmayın. Beni tanıyanlara da selamlar olsun buradan. Cüzdanı düşüren adam benim o. Tabii cüzdanı düşürdükten sonra biraz kavga ettik ama sonra çok iyi arkadaş olduk.
Bak dümdüz olacağımız bir yerde bas ki biz sağa sola girmeyek.
Konuşuyorum ama inşallah beni kaydediyordur bugün.
Buradan sağa gireceğiz.
Tamam sonra dümdüz.
Ve motorcu da oldum aynı zamanda. Teşekkür ediyorum.
<laughs>
Evet millet, Abi Kaç Basıyor kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Vallahi bizler de iyiyiz. Bugün günlerden pazar. Hava ortalamanın üstünde güzel. Biz de ne yapalım dedik, bir gezelim, bir Soğuksu Milli Parkı'na falan gidelim dedik. Öyle bir turluyoruz bakalım. Köy yollarından ilerliyoruz. Siz de nasılsınız? İyisinizdir inşallah. MT'nin egzozunun tapasını açtık artık şehir içinde olmadığımız için. Burada da inşallah kimse bir şey demez yani. Harbi böyle köy yollarında kullanmak da çok keyifli oluyor ya, böyle temiz havada. Biz genelde crossçu olduğumuz için eski videolarımı izleyenler bilir. Biz böyle bu dağda bayırda gezmeyi seviyoruz. Bu da yani normal bir sürüş gibi. Ama en azından manzarası var yani. Hep böyle şehir manzarası, şehir bina görmekten hani birazcık böyle doğanın içinde olmak da çok güzel geliyor. Hava da çok güzel. Tam motor sürmelik hava. Ne çok sıcak ne çok soğuk. Hafif bir esinti var. Böyle devam ediyoruz. MT'yi de yavaş yavaş alışıyoruz işte. Şu ehliyet işini bir hallettim. Muayene işini hallettim. Şu an %100 legalim aslında. Şu an tam legal değilim. Egzozdan yani bir tık bir sıkıntı olabilir ama bence tatlı bir sesi var ya böyle. Hani insanı yormayan bir sesi var. Rolantide falan gayet tatlı. Gazı verdiğin zaman bir tık böyle bir bağırıyor, kükrüyor. Bilmiyorum artık yani gören polisin insafına bağlı olarak ama burada şehir içinde değiliz. O biraz tersli olabilir ama gerçekten hava çok güzel. Bu arada bir sürprizim var size. Bu eski videolarımı izleyenler bilir. Hatta beni yani takip edenlerin %85'inin takip etmesinin sebebi olan video, cüzdanını düşüren adam videosunun şu anda o cüzdanı düşüren adam bir önümde değil, bir önümdeki R25 kullanıcısı. <laughs> Onu da motorcu yaptık. Bir yanına gideyim, zaten anlarsınız şimdi. Ya o kadar böyle embesil motoru kullanıyor ki zaten R25 de bizim.
Aynı 5 de benim yani. Benim motoru verdim. İlk defa böyle viraj yollardan falan gidiyor. Zaten bilerek iki motorun arasına aldık onu. Çünkü gaz açmıyor, bir şey yapmıyor, bir ilerleyemiyor yani doğru dürüst. Şimdi bakın nasıl motor kullanıyor. Bak bak yiğide bak bak nasıl döndürüyor kendini. Oğlum yavaş lan, öyle ani fren koyulur mu? Ya Ankara'nın aslında sevdiğim yönlerinden biri hani gerçekten doğasının da olması. Hani böyle sadece böyle şehirleşme tabii ki var ama özellikle motordan böyle bir çıktığınız zaman 15 dakika içinde böyle yollara da gelebiliyorsunuz. Bize de şuralarda bir hobi bahçesi falan lazım ya. Ben sanki bu yolları bir yerden tanıyorum da ben bu yoldan değil de böyle dağlardan mağlardan ben buradan geçtim diye hatırlıyorum. Ama tam emin olamadım. Ya sana bir şey diyeyim mi? Egzozlu kullanmak çok başka ya. Ya gerçekten hani aldığımdan beri o şey var. Egzozun altına katalizörün oraya bir tane şey tıpa koymuşlar. Hani şey tıpayı çıkardığın zaman böyle bir ses çıkıyor. Ama ya bilmiyorum ya, egzozsuz kullanmak hiç keyifli değil ya. Bir de ya biz artık belli bir yaşa gelmişiz abi. Hani belli bir yaşa gelmişiz. Biz gidip de böyle şeylerde, caddelerde böyle sonuna kadar red line vermiyoruz yani. İnsanları rahatsız etmiyoruz. Akşamları hem bir yerden geçtiğin zaman gazı böyle sonuna kadar açmıyoruz yani. Bunun bence bir ayırt edilmesi lazım. Çünkü egzozun çok büyük avantajları da var. Yani mesela trafikte seni görmeyebilirler ama duyabilirler yani. Hani bu bizim hayatta kalmamızı sağlayan bir şey. Ya tabii ki böyle bazılarını mesela bazıları ben de sevmiyorum. Gidiyor mesela caddede meydana gidiyor böyle sonuna kadar red line açıyor çıkıyor. Hani bu benim de hoşuma gitmiyor zaten. Kimsenin hoşuna gitmiyor. İnsanlara çevre kirliliği veriyor. Ama yani bizim gibi kullanıcılara bence bir şekilde müsaade edilmesi lazım. Ya sağ olsun polis arkadaşlarımız da zaten bu iki farklı karakter arasındaki dağılımı yapıyorlar yani. Mesela şu an şehir içinde olmadığım için bir şey demeyebilirler. Dur bir Mete'ye bir gideyim.
Birazcık bizim diğer canavarlarla olsak zaten böyle gidiyoruz. Buradan sağdan mı gidiyorum, soldan mı gidiyorum acaba? Soldan mı? Aa bak, motoru cüzdanını düşüren adam şu an motosiklet sürüyor. Helal olsun. Bak dönüşlere mönüşlere falan bak ya. Zinciri de nasıl değiştirdim yemin ediyorum. Kayış gibi ama. <laughs> Bak okey okey falan diyor. Adamı da sonunda motorcu yaptık ya. Tebrik ederim. Intercom olsaydı beraber girerdik de. Aa, yollar biraz mıcırlandı. Az önce mesela geldiğimiz yol çok güzeldi. Şu an bir tık daha böyle kaymaya müsait oldu, mıcırlandı. Oo, iyi titriyor ha. Hava güzel. Bugün aslında yağmurlu göstermiyordu ama büyük bulutlar görmeye başladık. İnşallah bu bulutlar bugün yağacak bir yağmurun habercisi değildir. Çünkü bakarak çıktık yani, yağmurlu gözükmüyordu. Ama burası hiç yağmurlu gözükmüyor gibi değil yani, bakalım. İşte bak mesela mıcırlı yol motosiklet için çok tehlikeli. Ya aslında arka lastiğin kayması çok önemli değil de ön lastiğin kayması demek yani %85-90 orada çok ani bir hamle yapmadığın sürece direkt yerdesin demek yani. O yüzden ön lastiğin kayma şansı da oluyor mıcırlılarda. Mıcırlı yoldan giderken her zaman dikkatli olun. Özellikle virajlarda motoru çok fazla. Evet arkadaşlar, az önce bir dedik bir mola verelim. Ben ne dedim az önce? Mıcırlı yol dedim. Ön fren dedim. Neler dedim. Şimdi önümüzdeki arkadaşa bir <laughs> bakın. Cüzdanını düşüren adam ön frene hebi bastı. Motor öne doğru gitti. Allah'tan kendisinde bir şey yok. Yine devam ediyoruz. Elini biraz çizdi. Şimdi bir sargı bezi falan çözeceğiz, arayacağız. Ama bak göründüğü üzere ne dedim? Mıcırlı yol dedim, tehlikeli dedim, ön fren dedim.
Sonda da olacak da bu oldu. Ne oluyor lan? Ben dedim ama yani yapışırsın diye. Bak eldivenin değerini bir kere daha anlamış oldu. Eldiven önemli abi. Yere düştüğün zaman yerde temas eden ilk şeyin ellerin yani. Yani onunla gidiyoruz ya. Vallahi onunla gidiyoruz ya. Ben anlamıyorum ki kardeş. Evet millet. Vallahi mangalımızı bitirdik. Biraz yağmur yağdı ama Ankara'da hava durumuna baktık. <laughs> Burası galiba Kızılcahamam. Soğuksu Parkı. Bolu'ya biraz daha yakın. Biraz daha yüksekte olduğu için güzel yağmur yedik. Ama güzeldi ya. Etimiz metimiz falan böyle çok güzel pişti. Biz dedik ateş yakamaz mıyız falan diye düşündük başta da gayet iyiydi. Şu da yola baksa harika olacak. Bir sağına soluna baksa. Oh. Gelirken bugün havanın güzelliğine aldandım. Direkt sadece bu korumalı mont vardı. Altında da tişört vardı. Gelirken dondum ya böyle. Şimdi gittim A101'den bir şey aldım. 300 liraya anasını satayım. Yemin ediyorum hayatımda verdiğim en güzel 300 lira. Böyle yağmur geçirmiyor, rüzgar geçirmiyor. Tam böyle motosikletin altına giymelik bir şey. Üstüne de korumalı mont çektim. Kapşonu da kafaya geçirdim artık. Kulaklarım falan da bayağı iyi şu anda. Ya 300 liradan en fazla bu kadar verim alınabilir. Kesinlikle öyle. Burası Ankara'da dediğim gibi şey var. Bungalovlar falan var burada. Hani Ankara'da burayı bilmeyen varsa gerçekten gezmelik güzel bir yer. Camımız. Egzozumuzu da bir korktuk, bir trafik polisi gördük. Tapayı yine taktık. Onu artık bir aç kapa aç kapa bir tapada bir şey yapmamız lazım ya. Yoksa uğraştırıyor bizi böyle. Oh.
360'da değil mi şu an?
<laughs>
Beni çekiyor mu lan?
Bilmiyorum ki kimi çekiyor.
Evet arkadaşlar.
Sizi gösteriyor.
Abibukaçbasıyor kanalına abone olmayı unutmayın. Beni tanıyanlara da selamlar olsun buradan. Cüzdanı düşüren adam benim o. Tabii cüzdanı düşürdükten sonra biraz kavga ettik ama sonra çok iyi arkadaş olduk.
Bak dümdüz olacağımız bir yerde bas ki biz sağa sola girmeyelim.
Konuşuyorum ama inşallah beni kaydediyordur bugün.
Buradan sağa gireceğiz.
Tamam sonra dümdüz.
Ve motorcu da oldum aynı zamanda. Teşekkür ediyorum.
<laughs>
Yüzümde vatan görüşü var ama. Hadi hadi hadi. Bu ne ya?